Herkese yeni bir videodan daha selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber yanımda görmüş olduğunuz Honor Pad 8'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Şu anda elimde görmüş olduğunuz bu Honor Pad 8 tableti gerçekten çok fiyat performans bir tablet arkadaşlar. Ben yaklaşık 3-4 ay önce bu tableti almıştım ve o zamandan beri kullanıyorum. İki tane de tabletim var. Bir tanesi iPad 9. nesil, diğeri ise zaten bu tablet arkadaşlar. Eğer siz de bu iki tablet arasında bir karşılaştırma videosu falan istiyorsanız bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. İki tableti de uzun süredir kullanıyorum ve ikisinin de eksi ve artı yönleri bulunuyor. Bu tabletimizin de hem artı hem de eksi yönleri tabii ki de mevcut arkadaşlar. İncelemeye geçmeden önce eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen bir abone olun, bir de like atın arkadaşlar. Bunları yaptıysanız şimdi hızlı bir şekilde Honor Pad 8'i incelemeye geçebiliriz. Öncelikle tabii ki tasarımıyla başlayacağız arkadaşlar. Şöyle öncelikle arkasına baktığımız zaman çok güzel bir şafak mavisi adını verdikleri bir rengi bulunuyor. Ben gerçekten tasarımını ve rengini çok beğeniyorum. Arka tarafı tamamen metal, alüminyum çerçeveden oluşuyor arkadaşlar. Yine şurada bir tane kameramız olduğunu görebiliyorsunuz. Orta tarafında da Honor yazısı bulunuyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, üst tarafta iki tane, alt tarafta da iki tane hoparlör çıkışı var. Bunların içerisinde de 4'ü tiz, 4'ü de bas hoparlör olmak üzere toplamda 8 tane hoparlör bulunuyor. Gerçekten çok başarılı ses verebiliyorlar. Stereo anlamında oldukça başarılı olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu tableti oyun amaçlı kullanacaksanız PUBG gibi oyunlarda ya da böyle Call of Duty Mobile gibi oyunlarda düşmanın ne taraftan geldiğini çok rahat bir şekilde ayırt edebilmenize imkan sağlıyor hoparlörleri. Yine şöyle yan tarafında power tuşumuz ve ses açıp kapatma tuşumuz olduğunu görebiliyoruz. Öbür yanını çevirdiğimiz zaman ise burada herhangi bir port ya da çıkış giriş bulunmuyor arkadaşlar. Bu arada kalınlığımıza baktığımız zaman da gerçekten ince bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Elde tutuş hissiyatı oldukça başarılı. 6.9 mm'lik bir kalınlığı bulunuyor. Genişlik tarafına baktığımız zaman 278 mm'lik bir genişliği bulunuyor. Yükseklik tarafında ise 174 mm'lik bir yüksekliği bulunuyor arkadaşlar. Tabletin ön tarafına geldiğimiz zaman ise şöyle 12 inçlik kocaman bir ekran bizleri karşılıyor öncelikle ve şurada bir tane kameramız olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kameranın böyle konumlandırılması yatay kullanıma daha fazla önem verdiğini gösteriyor aslında firmanın. Yine bu kameramızın da detaylarına geleceğiz arkadaşlar ama burada Face ID teknolojisinde kullanılmış olduğunu söyleyebilirim. Bu da gerçekten güzel bir şekilde çalışıyor. Zaten videonun başından beri şöyle tableti sağa sola çevirdiğim zaman ekran açılıyor, uyanıyor. Face ID de burada beni görüyor ve hemen ekranı açıyor. Şu anda görmüş olduğunuz üzere açmak için yukarı kaydırın diyor. Yukarı kaydırdığım zaman da ekran açıldı görmüş olduğunuz üzere. Yani Face ID teknolojisi güzel bir şekilde çalışabiliyor. Hazır ekranı açmışken ekrandan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Burada bizleri 12 inçlik gerçekten devasa bir ekran karşılıyor ve 2000 x 1200 piksellikte bir çözünürlüğü bulunuyor. Bu da 194 ppi'ye denk geliyor arkadaşlar. 194 ppi'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Çok üst seviye bir ppi piksel yoğunluğu değil arkadaşlar ama çok kötü de değil. Yani şöyle ekrana baktığınız zaman harbiden kaliteli güzel bir ekranın olduğunu anlıyorsunuz. Ama tabii ki daha iyi bir panel kullanılsaydı daha iyi bir sonuç alabilirdik. Yani burada bizlerin 2K bir ekranı var diyebilirim. Ekran gövde oranına baktığımız zaman gerçekten güzel olduğunu görebiliyoruz dostlar. %87'lik bir ekran gövde oranı bulunuyor. Yine 1.07 milyarlık LCD renk paleti var. Burada LCD olmasını istemezdim ben açıkçası. OLED tabanlı bir ekran kullanılmış olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Renkleri daha güzel alabilirdik. IPS de kötü bir ekran teknolojisi değil ama tabii ki OLED çok daha iyi bir ekran teknolojisi. Ekrandaki negatif özelliklerine değindik. Şimdi ise pozitif özelliklerine geliyorum arkadaşlar. Bu ekranda, bu tabletimizin ekranında Flicker Free ve Low Blue adını verdiğimiz teknolojiler bulunuyor. Bu da sizlerin gözünün sağlığını koruması açısından önemli teknolojiler diyebilirim. Bu ikisi de güzel bir şekilde çalışabiliyor. Yine ekran tarafında e-kitap modu ve karanlık mod gibi modlar da bulunuyor. E-kitap moduna baktığımız zaman ekranı tamamen siyah beyaz yapıyor. Diyelim siz bir üniversite öğrencisiniz ve bir not okuyorsunuz ya da bir makale okuyorsunuz. Burada bu e-kitap modunu açtığınız zaman gözünüzün tamamen neredeyse hiç yorulmadığını söyleyebilirim. Oldukça güzel bir işlevi bulunuyor. Siyah beyaz yapıyor ekranı. Zaten siz de şu an örneğini görüyorsunuz ekranda. Bu arada tabletimizin ağırlık kısmına geldiğimiz zaman ise 520 gramlık bir ağırlığı var. Çok ağır bir tablet de değil, çok hafif bir tablet de değil. Ortalama güzel bir ağırlığı olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki de bütün bu özelliklerin yanında en çok merak edilen konulardan bir tanesi de işlemcisi, grafik birimi, daha doğrusu donanımı, nasıl bir donanım var arkadaşlar. Hemen onlardan bahsedeceğiz. Tabletimizin içerisinde Qualcomm Snapdragon 680 gibi orta segmentte bir işlemci kullanılmış arkadaşlar. Ve bu işlemcinin performansı da bence bu fiyat bandındaki bir tablette yeterli kalıyor. Yani siz eğer yüksek performans arayan biriyseniz daha yüksek bütçeli tabletler sizler için daha uygun olacaktır. Bu tamamen dediğim gibi orta segmente hitap eden bir işlemci. Bu işlemcimizde 8 çekirdek bulunuyor arkadaşlar ve 2.4 GHz'likte bir frekansı bulunuyor. Ayrıyeten bu tabletimizin içerisinde 4 GB artı 2 GB'lık da bir RAM bulunuyor. Yani toplamda 6 GB'a kadar RAM bulunuyor. RAM kullanabiliyorsunuz. Depolama tarafında ise 128 GB'lık bir depolaması var arkadaşlar. Bence özellikle bir öğrenci için oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Yani sizlerin notları öyle çok fazla yer kaplamıyor ya da PDF falan indirdiğiniz zaman bu 128 GB'lık hafıza sizin için çok rahat bir şekilde yetecektir. Grafik birimi tarafına geldiğiniz zaman da Adreno 610 grafik birimi burada bizleri karşılıyor arkadaşlar. Grafik birimi de oldukça başarılı diyebilirim. PUBG gibi oyunları en yüksek seviyede oynayabilmenize imkan sağlıyor. Yani şu anda Google Play Store üzerinde oynayamayacağınız oyun yok diyebilirim. Hepsini en kötü 30 FPS'te oynatabilir sizlere bu tablet. Yani bu açıdan gerçekten başarılı diyebilirim. Orta segmente göre, fiyatına göre performans anlamında güzel bir iş başarabiliyor Honor Pad 8.
Burayı da geçip kamera tarafına gelmek istiyorum arkadaşlar. Kamera tarafında arka kameramız 5 megapiksel f2.2 diyafram açıklığına sahip olduğunu görebiliyoruz ve video tarafında ise 1080p 30 fps'e kadar videolar çekebiliyorsunuz. Yine 720p 30 FPS'te videolar çekebiliyorsunuz. Ön kameramızda yine aynı şekilde 5 megapiksel bir kamerayla karşımıza geliyor arkadaşlar ve onda da yine aynı şekilde 720p 30 fps ya da 1080p 30 fps videolar çekebiliyorsunuz ki kamerada güzel bir özellik de var arkadaşlar. Mesela bir belge tarayacaksınız diyelim. Burada belge tarama modu var. Bu gerçekten işinize yarayabilir arkadaşlar. Yine bunun dışında portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Yani portreye çok gerek var mı bilmiyorum ama çekebiliyorsunuz. Onun dışında şöyle ızgaralar koyabiliyorsunuz arkadaşlar ekrana ve yine kameramızın yamuk durmaması için de şöyle bir terazi bulunuyor. Bunların olması kamera açısından güzel bir özellik diyebilirim. Hatta sizlere hemen şöyle ön kamerasını da göstermek istiyorum. Hatta yatay çekmemiz lazım çünkü kameranın konumu bizlere bunu gösteriyor. Hemen şuradan bir fotoğraf çekeceğim öncelikle. Daha sonrasında bir video çekeceğim. Evet, şu anda Honor Pad 8'in kamerası üzerinden beni görüyorsunuz arkadaşlar. Ön kameramız dediğimiz gibi 1080p 30 fps videolar çekebiliyordu. Şu anda hem sağımda hem de solumda iki tane ışık var. Stüdyo ortamındayım ve ışıklar gerçekten güzel yani. Kameranın şu anda neredeyse en iyi sonuçları vermesi gerekiyor. Video performansı kameramızın bu şekildeydi. Evet, ön kameramızın video ve fotoğraf örneklerini de görmüş olduğunuz arkadaşlar bu şekilde. Ben yine arka kamerayla da birkaç tane fotoğraf çekeceğim ve onların örneklerini de şu anda görüyor olacaksınız. Kamera tarafı da bu şekilde. Şimdi batarya tarafına gelmek istiyorum. Batarya tarafı gerçekten çok başarılı bence arkadaşlar. Tabletimizde 7250 mAh'lik bir batarya bulunuyor ve kutu içerisinden de 22,5 wattlık bir adaptörle birlikte geliyor. Şurada sizlere göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olacağınız üzere bir tane adaptörle karşımıza geliyor. Bu da hızlı şarjı destekleyebiliyor arkadaşlar. Yine kablomuz da tabii ki kutu içerisinden çıkıyor. Batarya performansına geldiğimiz zaman ise arkadaşlar 14 saat boyunca çevrim dışı video oynatabildiğini söylüyor. Yine 10 saatte çevrim içi video oynatabiliyormuş. Yani siz Wi-Fi'ye bağlıysanız 10 saate kadar video izleyebiliyorsunuz. Eğer Wi-Fi kapalıysa, indirdiğiniz bir video varsa mesela Netflix'ten, onu da 14 saate kadar izleyebiliyorsunuz diyor sizlere. Ben bunun testini bizzat gerçekleştirdim arkadaşlar. Tabii ki böyle 10 saat 14 saat boyunca video açıp izlemedim ama kendi deneyimlerimden yola çıkarak şunları söyleyeceğim. 80 dakika boyunca hiçbir kesinti yapmadan sürekli videolar açtım. Yani kendi videolarımı açtım YouTube üzerinden ve şarjı %25 düştü. Yani 80-90 dakikada %25'lik şarjı düştü. Düz hesap yaptığımız zaman burada 320 dakika ediyor. Yani 5 saat 20 dakika ediyor. Tabii ki burada izlediğiniz videonun kalitesi çok önemli ya da Wi-Fi'nin olup olmaması da çok önemli arkadaşlar ama ben 80 dakikalık kullanımda şarjın %25 düştüğünü gözlemledim. Düz hesaba vurduğumuz zaman da dediğim gibi 5 saat 20 dakika yapıyor. Yine bunun dışında video izlemek dışında da Oyun falan oynadığınız zaman öyle şarjı çok çabuk tükenmiyor arkadaşlar. Hatta %100 şarjla böyle 2-3 gün boyunca ben bu tableti kullandığımı söyleyebilirim. Tabii ki çok yoğun bir şekilde kullanmadığım zaman böyle bir haftalara kadar şarjı neredeyse hiç bitmeden kullanabiliyorsunuz. Ama burada kullanım süresi tamamen kullanım senaryosu da çok fazla önemli diyebiliriz. Son olarak tabletimizin desteklediği teknolojiler Wi-Fi 5.0, Bluetooth 5.1 teknolojisi var ve yine Type-C şarj girişimiz var arkadaşlar. Ben şimdi kendi deneyimlerimi, kendi hissettiklerimi sizlere aktaracağım. Özellikle hoparlör ve ekran konusunda oldukça başarılı diyebilirim. Ekran konusunda neden başarılı? Öyle bir piksel yoğunluğu yapmışlar ki, daha doğrusu öyle bir çözünürlük yapmışlar ki siz YouTube'dan bir video açtığınız zaman yukarıda ve aşağıda çerçeve oranı neredeyse hiç olmuyor arkadaşlar. Bunları zaten biliyorsunuz, YouTube'un bir yakınlaştırma özelliği var böyle. Yakınlaştırdığınız zaman kenarlardan çok az kırpıyor ama ekranı tamamen dolduruyor. Ne demek istediğimi zaten siz şu anda ekranda görüyorsunuz. Ekran konusunda böyle güzel bir özelliği var. Neredeyse çerçeveden hiç kayıp yapmadan videolarınızı izleyebiliyorsunuz. Pil süresi anlamında da yine gayet başarılı arkadaşlar. Zaten az önce örneklerini verdim. Çok uzun süreler boyunca bataryası bitmeden bu tableti kullanabiliyorsunuz. Ve yine hoparlör konusu, toplamda 8 tane hoparlör var bu tabletin içerisinde ve bunlar da oldukça güzel sesler verebiliyorlar. Oldukça yüksek sesler de verebiliyorlar. Özellikle oyunlarda ve filmlerde sesin böyle sağdan soldan gelmesi çok güzel bir hissiyat oluyor kullanıcılar için diyebilirim. Tabletin en ucuz satın alma linkini ben açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Yanlış hatırlamıyorsam şu anda hepsi burada üzerinde 6000 liradan falan satılıyordu. Tabii ki Kasım indirimleri de var. Onları da eğer varsa bu tablette bir indirim kaçırmamanızı öneriyorum. Açıklama kısmına satın alma linkini bırakıyor olacağım. Oradan güvenli bir şekilde Honor Pad 8'i satın alabilirsiniz. Bence fiyatına göre oldukça başarılı bir tablet olmuş arkadaşlar. Tabii ki sizin görüşlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorsanız da like atarak ve kanalıma abone olarak bunları bana gösterebilirsiniz. Yine bunun gibi daha fazla tablet, telefon incelemesi istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Voices in my head know me, call me. I will be restless.